Gelecek hedeflerinden bahseden firma yetkilisi Salih Mert sürekli gelişen bir yapıya sahip olduklarını belirtirken şu ana dek kendilerini tercih edenlere teşekkürün yanı sıra bilinçli ve güvenilir firmalarla çalışmanın önemini bir kez daha vurgulayarak konuşmasını sonlandırıyor.
Biz büyük sistemlerde zaten bölge gözetmeksizin işte Balıkesir'de yine büyük yani işte ilçelere de gidebiliyoruz, diğer şehirlere de gidebiliyoruz. Büyük sistemlerde sıkıntı yok. Zaten bireysel artık bu enerji verimliliği yasasında bireysel kombiler bitiyor. Zaman içerisinde bütün merkez sistem olacak. İşte tek bir cihazla 100 tane 150 taneye kadar daireyi ısıtabileceğiz. Artık sistem oraya doğru yürüyor. Artık yani eğitimsiz olan işte yani bu konuda bilgisi olmayan, kendini geliştirmeyen firmalar zaten geride kalacak bu konuda. Biz bu kazan daireleri işte enerji verimliliğiyle ilgili güneş enerjisiyle işte çalışan entegreli ürünler, bu konuda işte ısı pompaları falan ülkemizde gelişmeye başlıyor. <clears throat> Topraktaki, havadaki ısıyı alıp içeriye katan sistemler, bunlar üzerinde çalışmalarımız var. İleriki yıllarda inşallah yani ülkemiz açısından çok geride kaldık biz bu konularda. Avrupa çok daha ileride. İnşallah bu yani havadaki enerjiyi alıp evimizin içerisinde kullanabilir duruma geleceğiz. Yaklaşık Bursa merkezde 40 bin tane yakın müşteri potansiyelimiz var. Hizmet veriyoruz. Yani bizi tercih eden, tanıyan firmalar, zaten biz 9 yıllık özel bir servis olarak hizmetimiz var. Onun karşılığı olarak işte firmaların tercihiyle yetkili servis olduk. Yani bizim güler yüzlü hizmetimizden, işte yani satış sonrasında neler verdiğimizi bildiği için, bizi tercih ettikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Bilmeyen firmaların da dediğim gibi hani bizi olmasak bile en azından mutlaka yetkili servislerle çalışmasının onlar için daha ileri günlerde performansını artıran bir cihaza sahip olmaları açısından daha iyi olacağını biliyorum.